Sevgili dostlar merhaba. Bugünkü hisselerimiz Alfas, Kalekim, Kale Seramik, Kua Granit, Sönmez Pamuklu Sanayi ve Natural Gaz. Bunların tamamı sizlerden gelen hisse senetleri. Her birine dolar bazlı grafiklerde bakacağız. Alfas'la başlıyoruz. E, tepemizde düşen bir trend çizgisi var. E, tabii uzun zamandan beri yükselen trend çizgisinin üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Fakat artık buralarda kaybettiğini görüyoruz. Sarı banttan bir tepki tekrar trend çizgisinin üzerine atmaya çalışmış. E, fakat bu e, tepesindeki düşen trend çizgisi de orada bir baskı oluşturmuş. Şimdi sarı bant ile düşen trend çizgisi arasında e, geldili gittili göreceğiz. Bakın gitgide hareket kabiliyetini kaybedecek. Yani daralan yapının e, en dar bölgesine doğru ilerledikçe hareket kabiliyeti kısıtlı kalacak. Burada bir patlama göreceğiz. Yukarı mı aşağıya mı? Şimdi aşağıya doğru kırılırsa e, şu olabilir. Yani yirmi beş Nisan'da faiz kararı var bakın. Önemli. Bir faiz artışı da olması gerekiyor. Mevcut enflasyona bakarsak. Bence ertelenmemeli. Yani faiz yapılacaksa, eğer faiz artışı yapılacaksa mesela yirmi üç Mayıs'ta da var. Ama ertelemeye gerek yok. Akıntıya karşı kürek çekmeye gerek yok. Olacaksa bir an önce olsun. En azından işin faiz artışı olacak mı olmayacak mı kısmı aşılmış olsun. Madem bir artış daha gerekiyor, sürüncemede bırakmaya gerek yok. O şartlarda buradaki sıkışma aşağı yönlü kırılabilir. Bakın. Zaten piyasanın yön tayininde sıkıntı çektiğini görüyoruz. Bu neyden kaynaklanıyor? yirmi beş Nisan'daki faiz kararı olacak mı olmayacak mı? Artış olacak mı olmayacak mı? Bu bakımdan yirmi beş Nisan'a fokuslanmak lazım. Aslında buradan şu sonuç da çıkıyor. yirmi beş Nisan'dan önce hisselere bulaşmamak lazım. Yani hiç alım yapmadıysanız yirmi beş Nisan'daki faiz kararını bekleyebilirsiniz. Aslında buradan o çıkıyor. Burada geldili gittili devam eder. Ama yirmi beş Nisan'da faiz artışı olacağı netleşirse burada kırılım aşağı yönlü gelir. Aksi halde iş yirmi üç Mayıs'a kalacaksa belki kırılım gelir, kafayı buralara çarpar. Bunu kıramaz, aşamaz. E, bu sefer de buralarda bir yatay kafayı vurma, bir yatay gitme olur. Eğer yirmi üç Mayıs'ta bir faiz artışı göreceksek biz bu sefer buralardan artık düşüş başlar.
Yani yön tayinindeki kararsızlık doğal olarak hisse senetlerinin hemen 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 tamamına e, yansıyor. Bankalarla yukarıda tutmaya çalışıyorlar. Ama biz düz mantık buraların kırılımı mesela her ikisinin de kırılımı halinde düz mantık ne diyebiliriz mesela? üç nokta altmış yedi, üç nokta altmış sekiz, üç nokta doksan dolar diyebiliriz. Ama bu kadar belirsizlik varken oralara gideceğini zannetmiyorum. E, yirmi beş Nisan'ı bir görmek lazım. Aşağıda destekler belli. Yukarıda da trend çizgimiz var tepemizde. Bunun kırılması lazım. Hadi diyelim bunu kırdım. Bu sefer şunu kırman lazım üzerine at-, atabilmek için, değil mi? E, burada kritik eşik yirmi beş Nisan arkadaşlar. O tarihe kadar maliyet mi düşürmek istiyorsanız ya da hiç almadınız almak mı istiyorsunuz mesela. E, bir yirmi beş Nisan'ı bekleyin. Sonrasında hareket edin derim. Geçiyorum, anlaşılmıştır. Evet, burada da sevgili dostlar KLKIM hissesinde e, sıfır nokta yetmiş yedi dolar desteğini kaybetmiş. Bakın noktalı çizgimiz, onun altındayız. Kapanış sıfır nokta yetmiş altı. Bir ara sıfır nokta yetmiş beşlerdeydi. Sonra sıfır nokta yetmiş altıdan kapattı. sıfır nokta yetmiş yedi kaybetti ama. Zaten Kaufman hareketli ortalamanın altında. Günlükte bakıyoruz. Dolar bazlı grafik. Şimdi sıfır nokta yetmiş yedinin üzerine atabilirse sıfır nokta seksen üç, sıfır nokta seksen altı dolar. Burası hedef olur. Buranın üzerine atacak. Burada kalıcılık göreceğiz biz. Burası hedef olur. Aksi halde, aksi halde trend çizgimize bakın. Şu trend çizgimiz şuradan başlayan birinci temas. Şuradaki temaslar var. Şurada var. Böyle uzanıyor. Buraya bir temas ve kaybetmesi halinde bu kanala düşer. Yani sıfır nokta altmış dokuz, sıfır nokta altmış bir dolara düşer. Buralar iyi bir alım fırsatı mıdır derseniz bence iyi bir alım fırsatıdır. Ama buraları görüp görmeme konusu yine Nisan'a kalabilir. Yani yirmi beş Nisan'daki faiz kararına kalabilir. Öncesinde bir haber akışı olursa, yani yirmi beş Nisan'da faiz artışına gidileceği yönünde yoğun haber akışları olursa aşağı yönlü sarkma hızlanabilir. Ama böyle bir bilgi haberlere düşmezse e, burada sürüncemede olabilir. Yani biraz e, sıfır nokta yetmiş yedinin yine üzerine atar. Belki de şu kanalla sıfır nokta yetmiş yedi arasında testere yapar. Anlatabildim mi? Testere yapar. Sonrasında e, Nisan ayındaki kararla belki aşağıya sarkar. Yani burada aynı şeyi söyleyeceğim. Ben bu hisse senedini almak isteseydim veya maliyet düşürmek isteseydim kesinlikle kesinlikle yirmi beş Nisan'dan önce alım yapmazdım. Bir beklerdim, yani yirmi beş Nisan'ı beklerdim. Aslında hepsi için aynı şey geçerli.
Evet sevgili dostlar. Kale Seramik. Burada bir nokta kırk sekiz, bir nokta seksen dokuz kanalının içinde Kale Seramik. Buradan çıkabilmesi için tabii Kaufman hareketli ortalamanın da üzerine atabilmesi lazım kendisini. altı saatlikte bakıyoruz. Kaufman hareketli ortalamanın üzerine atması demek zaten kanalı da kırması demek. Bu durumda iki nokta yirmi üç dolar hedef olur. iki nokta yirmi üç doların da kırılmasıyla iki nokta elli yedi dolar burada hedef olur. Ama hemen altında bir dolar riski de var kötü senaryoda. Kötü senaryo nedir? yirmi beş Nisan'da faiz artışına gidilmesi. O zaman bir dolara gerileyebilir. Tabi dolardaki hareketliliğe bağlı. Düz mantık otuz iki diyelim dolara. otuz ikiye kadar düşebilir diyelim Kale Seramik için. Ama dolar otuz iki elli olur. otuz üç olur. Orasını bilemem. Ya da otuz bir doksan olur. Bilemem yani. Kur hareketlerine göre ama düz mantık biz otuz iki diyebiliriz. Eğer yirmi beş Nisan'da bir faiz artışı gelirse o banda yani bir dolara düşebilir. Ama olumlu senaryoda tepemizde iki nokta yirmi üç dolar, onun da kırılmasıyla iki nokta elli yedi dolar var. Burada wave trend istediğimiz bölgede, yani aşırı alım bölgesinde değil, aşağılarda. Aslında her birinde aşağılarda da bakın buralarda da o şekilde Williams yüzde aralığı aşırı satım bölgesinde, wave trend istediğimiz bölgede. Burada da mesela istediğimiz bölgede. E, fakat yirmi beş Nisan belirsizliği var. Evet, Quagrant'e geçiyoruz. E, sevgili dostlar, burada da sıfır nokta on bir dolar sıfır nokta on üç dolar e, kanalından e, çıkabildiği takdirde e, sıfır nokta on beş sıfır nokta on altı dolar seviyeleri e, görülecektir. E, buradan değil mi? E, çıkabildiği takdirde hızlıca bir sıfır nokta on beş veya sıfır nokta on altı yapacaktır. Burada zaten bakın şu direnç bölgelerini, şu fitil mesela görüyorsunuz. E, burası Quagranit için sağlam zemin diyebilirim. Bakın şu gövdeli yeşil mumun dip seviyesinden. E, şuralar direnç mes-, e, direnç olmuş mesela. Burada gövdeli yeşil mumun desteği. E, buralar direnç. Şurada destek mesela. Şu anda şuralar destek mesela. Destek kanalının içinde diyebilirim. Sağlam zemin diyebilirim. Burada da wave trend istediğimiz bölgede en son al sinyali gelmiş. Haftalıkta bakıyoruz. Ama burada da çok da agresif hareketler beklediğimi söyleyemem. En azından Nisan ayı boyunca, yani yirmi beş Nisan faiz kararına kadar küçük hareketler, hacimsiz. Daha çok şu kanalın içinde belki de yatay hareketler, zaman zaman çatı, zaman zaman taban yapabilir ama Kanalın içinde gider gelir. E, yirmi beş Nisan netlik kazanır. Faiz artışı gelir gelmez. Duruma göre e, hisselerin hareketi olur. Mesela diyelim faiz artışına gidilmeyecek. Kırar burayı. Bir sıfır nokta on altı dolar, sıfır nokta on beş dolar e, yapabilir. Ama faiz artışına gidilirse bu kanalın aşağısı tehlikeli arkadaşlar. Onu o zaman değerlendiririz. Ama buna rağmen, faiz artışına rağmen kanalı kaybetmezse bu kanalın sağlam zemin olduğunu söylemek lazım. Yani yirmi beş Nisan'da faiz artışı geldi. Baktınız sıfır nokta on bir sıfır nokta on üç dolar. Bu aralıkta hala kaybetmedi burayı. E, o zaman ne demek oluyor bu? Bu hissenin burası sağlam zemini. Buradan alım yapılabilir demek. Evet, Sönmez Pamuklu Sanayi. Sevgili dostlar, bu hissemizde bedelsiz karar tarihi, yani şirketin kendi toplantısında aldığı karar yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç. E, başvuru tarihi dört Eylül iki bin yirmi üç, fakat onay bekliyor. E, bazı hisse senetleri bu kadar uzun beklemiyor, yani S P K hemen onay veriyor. E, fakat burada, e, süreç biraz uzun sürdü. E, burada Wave Trend al sinyalini vermiş. E, burada güçlü bir destek ve aynı zamanda da içinde olursa da direnç, altında veya içinde olursa direnç, üzerinde olursa destek diyeceğimiz şu an üzerinde e, güçlü bir bölge iki nokta elli iki nokta altmış dört dolar. Buranın üzerindeyiz bakın. Başardı bunu, yani buradan kırılım geldi. Şimdi Kaufman hareketli ortalamanın üzerine atma gayretinde. E, piyasayı bozacak bir haber akışı olmadığı takdirde üç nokta elli üç nokta yetmiş üç dolar bandına doğru bir hareket burada beklenebilir bakın. Çünkü daha önce buralara bakın çarpmış, tekrar aşağıya çarpmış, aşağıya. Yine bir çarpma aşağıya şeklinde görülebilir. Tabii ki de yirmi beş Nisan'dan önce maliyet düşürme veya sıfırdan alacaksanız sıfırdan alma gibi bir durum riskli arkadaşlar. Ben e, faiz kararına kadar bekleyin derim. Zaten benim e, seçimden önce, aylar öncesinde e, anlattığım konu ilk alımlarınızı on beş Nisan otuz Nisan aralığında yapmanızdı. Mayıs ve Haziran ayı boyunca da kademeli olarak devam etmenizdi. Yani takip edenler bilir de takip etmeyenler için de söylüyorum. E zaten yirmi beş Nisan faiz kararı benim dediğim tarihin aralığında. Ben on beş Nisan otuz Nisan aralığında ilk alımlarınızı yapın diye defalarca söylemiştim. Evet, şimdi natural gaza bakalım. O da sizlerden gelen son hissemizdi. Dolar bazlı grafiğe alacağız.
Şöyle genişletelim biraz da. Evet. Sevgili dostlar, sıfır nokta elli bir sıfır nokta kırk dört kanalı burada e, takip edilmeli. E, bu bölgeden gelecek olan alım tepkileri hisseyi sırasıyla sıfır nokta altmış beş e, ve sıfır nokta yetmiş sekiz e, seviyelerine götürür. Buradan bizim tepki görmemiz lazım. Kanalın üstüne atması lazım. E zaten kanalın üstüne attığı takdirde Kaufman hareketli ortalamaya doğru bir ivmelenme yapacaktır. O da sıfır nokta altmış beş dolar demek. Buranın da zaten kırılımıyla şuralar bakın sat, e, satıcıların güçlü olduğu bölgeler sıfır nokta yetmiş sekiz dolar. Kötü senaryoda buraların her biri görülebilir arkadaşlar. sıfır nokta otuz iki, sıfır nokta yirmi altı dolar, sıfır nokta yirmi üç, sıfır nokta yirmi iki dolar olabilir. Fakat finansalı güçlü, e, yani kısa vadeli yükümlülükleri, kısa vadeli borçlarını, e, kısa vadeli varlıkları, kısa vadeli yükümlülüklerini rahatlıkla karşılıyor. Uzun vadeli varlıkları, uzun vadeli yükümlülüklerini de rahatlıkla karşılıyor. Mesela faizden sağladığı gelir borçlarını ödemede e, nakit akışını güçlü kılıyor. Yani finansal açıdan e, zayıf bir şirket değil. E, gelecek de vaat ediyor. Piyasalar düzeldiğinde e, yüzde yüzün üzerinde bir kazanç e, vaat ettiğini söyleyebilirim. E, fakat önümüzde yirmi beş Nisan belirsizliği olduğu için e, burada yön tayininde kararsızlıklar, yani çatal hareketler olur. E, faiz artışıyla birlikte zaten alt banda gitme ihtimali artar. Bakın. Ama e, iyi bir şirket ucuzlamış olur. Daha ucuz almış olursunuz. Ben her zaman söylediğim şeyi burada söyleyeyim. E, faiz kararı bir beklensin, acele edilmesin. Borsamız o zamana kadar uçup kaçmayacak. Yabancı da yok zaten, hacimsiz. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım size ışık tutmuştur. E, yorumlar yapmayı, yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.